Bu gece sadece kitapçı Süleyman sahile geçirilecek. Onun haricinde karşımıza çıkan herkesi yok edeceğiz.
Buluşacağımız kayalıklara varmak üzereyiz.
Güzel. Roma'yı, kutsal babamızı, evimi görmeye çok az kaldı demek bu. Şu ufak işi de halledip sonra yolumuza devam ederiz.
Çatışma düzenine ihtiyaç var mı?
Buluşacağımız adam pespaye bir korsan Diego. Bana oyun oynayacak kadar aptalsa zaten yok ederiz onu. Ayrıca bu korsanlara karşı hazırlık yapıp kendilerini değerli hissetmelerini sağlayamam.
Hoş geldiniz. Ebu Muhammed'i almaya geldiniz herhalde.
Evet. Burada mı?
Burada. Altınların geri kalan kısmını getirdiniz herhalde.
Getirdik, getirdik tabii. İlk önce bir Ebu Muhammed'i görelim de bakalım sağlıkta mı? Gemim biraz açıkta. Adamlarım altınları getirirler.
Bizlere olan güveniniz gözlerimizi yaşarttı.
Kaç gözü varsa sanki yaşaracak.
Hayır dostum. Buna güvensizlik diyemeyiz. Buna desek desek tedbir diyebiliriz. Anlarsınız beni. Şimdilerde herkes sizin gibi namuslu değil. Korsanlığın namını ayaklara düşürmekteler. Hah, hele bir de Türkler var. Türk Leventleri göz açtırmıyorlar deryada. Tedbirimiz biraz da bu yüzdendir.
Haklısınız. Kafir Türkler. Bizleri bitirmeye ant içmişler. Lakin şuna yemin ederim ki ölümün bir Türk'ün elinden olmayacak. Şeytan bile müstahak değil buna. Getirin Ebu Muhammed'i.
Ebu Muhammed sen misin?
Evet benim, ne oldu? Bak ellerim kollarım bağlı, zaten kaçırılmış vaziyetteyim. Beni bir daha kaçıramazsınız ha.
Seni kaçırmaya niyetimiz yok. Altınla satın alacağız.
Adamınızı sağ salim gördünüz. Altınların. Geriye kalanını alalım artık.
Ha. Evet. Altınlar. Kaç sandık var gemide?
Son gelenlerle beraber 27 sandık var.
İyi saydın değil mi? Eksik olmasın.
Saydım saydım. 27 sandık var. Bir de büyük sandık var. Onunla beraber 28 eder.
Peki getirebilir miyiz o kadar sandığı gemiden?
Gemidekiler getirir, biz de buradan alırız. Hep birlikte hakkından geliriz, merak etmeyin efendim.
Harika.
Sandıklar büyüktür umarım.
Büyüktür. Büyüktür, siz hiç merak etmeyin. O zaman getirelim sandıkları gemiden.
Emredersiniz.
Nerede kaldı bu adamlar? Ağaç olduk burada.
Gelirler gelirler, hiç merak etmeyin. Dedim ya gemim uzakta. Ama mutlaka gelirler.
E o zaman karnımızı doyuralım. Siz de bizim misafirimizsiniz. Sizin için hazırlandı bu yemek.
Ne bu?
Yaban domuzu. Hem de semiz bir yaban domuzu.
Buyurun. Siz başlayın önden muhterem peder.
E hadi. Ne o? Katolikler de mi artık domuz eti yemiyor?
Hakikaten nerede kaldı bunlar? Bunların yüzünden itibarımız zedelenecek. Yok, ben almayayım. Afiyet olsun.
Gel buraya. Götürün hemen gemiye. Gemiyi de hazırlayın.
Çuval mı sandınız da atarsınız beni be? Çok söylenme kardeşlik. Baba Oruç olmasa külünü bırakmazlardı.
Yo, o bir kere olur. İshak ağam attı denize. Öldü mü kaldı mı hiç bilmem. Yoksa o aklımı yerde o kurtçuklar. Asabım bozuk dolanırdım hep.